Bugün, İstanbul hala Avrupa'nın en önemli ulaşım merkezlerinden biri ve kamyon kazaları ne yazık ki oldukça yaygındır. Siz veya tanıdığınız biri İstanbul'da bir kamyon kazasına karıştıysa, mümkün olan en kısa sürede bir avukatla iletişime geçtiğinizden emin olun. Türk kamyon kazası avukatları sadece İngilizce konuşmakla kalmıyor, ancak aynı zamanda Türkiye'nin dahil olduğu kazaya ilişkin değerli içgörülere de sahip olabilirler. Her zaman olduğu gibi, herhangi bir karar vermeden önce deneyimli bir avukata danışmak önemlidir. Okuduğunuz için teşekkürler. İstanbul'da kamyon kazaları ne kadar yaygın? İstanbul'da trafik herkesin bildiği gibi sıkışıktır, büyük araçlar ve yayalar için dünyanın en tehlikeli şehirlerinden biri haline getiriyor. Bu özellikle kazaların yaygın olduğu trafiğin yoğun olduğu saatlerde geçerlidir. Sonuç olarak, İngilizce konuşan kamyon kazası avukatları, mahkemede veya duruşmanız sırasında söylenenleri anlayamadığınızda genellikle size yardımcı olabilir. Eğer böyle bir kazaya karışırsanız, mümkün olan en kısa sürede yasal yardım aldığınızdan emin olun, eğer çok beklerseniz, çok geç olabilir. İstanbul büyük kamyon ve otobüslerle dolu bir şehir ve kazalar sık sık olur. Eğer bir kazada yaralanırsanız, mümkün olan en iyi sonucu elde edebilmek için mümkün olan en kısa sürede yasal yardım aldığınızdan emin olun. Kamyon kazası nedir? Kamyonlar İstanbul'da hayatın büyük bir parçası ve bu şekilde, kazalar sık sık olur. Bu kamyon endüstrisi için iyi bir şey, satışları artırmaya yardımcı olduğu için. Ancak, uygun şekilde eğitilmemiş sürücüler için, bu kazalar kötü olabilir. Bunun nedeni, kamyon kazalarının ciddi yaralanmalara veya ölüme yol açabilmesidir. Eğer bir kamyon kazasına karıştıysanız, mümkün olan en kısa sürede yasal yardım almak önemlidir. İşte bu noktada İngilizce konuşan kamyon kazası avukatları işe yarayabilir. Zorlu yasal süreçlerin üstesinden gelmenize ve hak ettiğiniz tazminatı almanıza yardımcı olabilirler. Bu durum bazı insanlar tarafından iyi bir şey olarak görülse de, diğerleri avukatlık ücretlerinin artmasından endişe. Kare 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 İstanbul'daki kamyon kazaları hakkındaki görüşünüz ne olursa olsun, davanızı daha iyi anlayabilmek için bir avukatla görüşmeniz önemlidir. İngilizce konuşmak Türk kamyon kazası avukatları için iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Bu sorunun doğru ya da yanlış bir cevabı yok. Türk kamyon kazası avukatlarının İngilizce konuşması iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Nihayetinde, her avukatın kendi adına karar vermesine bağlıdır. Ama, birçok insan için, Türkiye'de yasalar diğer birçok ülkeden farklı olduğu için İngilizce konuşmak bir dezavantaj olarak görülüyor. Bu durum, anlaşmaları anlamayı ve müzakere etmeyi zorlaştırabilir. Bazıları bunun bir avantaj olabileceğine inanıyor çünkü Türk kamyon kazası avukatlarını daha başarılı kılıyor. Ancak, bu, her avukatın kendisi için vermesi gereken kişisel bir karardır. Türk kamyon kazası avukatları İngilizce konuşabiliyor mu?
İngilizce konuşabilen Türk kamyon kazası avukatlarına sahip olmak iyi ya da kötü bir şey olabilir. İhtiyaçlarınıza bağlı olarak, bir yandan, avukatınızı anlamanızı ve onunla iletişim kurmanızı kolaylaştırabilir. Bu, özellikle Türkçe bilmiyorsanız veya avukatınız akıcı İngilizce konuşamıyorsa yararlıdır. Diğer taraftan, yabancı bir dilde etkili iletişim kurma becerisi mahkeme süreçlerinde avantaj sağlayabilir. Birçok hukuk uzmanı, İngilizce bilen bir avukata sahip olmanın Türkiye'de zorunlu bir gereklilik olduğuna inanıyor. Bu yüzden, seçim sizin bunun iyi ya da kötü bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Türk kamyon kazası avukatları Türkiye'deki kazadan haberdar mı? Cevap her ikisinden de biraz. Bir yandan, dilinizi konuşamayan bir avukata sahip olmak, avukat ve müvekkil arasındaki iletişimi tamamen engelleyecektir. Bu, mahkemede sizin için başarılı bir sonucu geciktirebilir veya hatta önleyebilir. Diğer taraftan, dilinizi konuşamayan bir avukata sahip olmak, avukat ve müvekkil arasındaki iletişimi tamamen engelleyecektir. Bu, mahkemede sizin için başarılı bir sonucu geciktirebilir veya hatta önleyebilir. Sonuç olarak, bir Türk kamyon kazası avukatı ile anlaşmadan önce neye bulaştığınızı bilmeniz önemlidir. İstanbul'daki kamyon kazası avukatları online dava iyi mi kötü mü? Son zamanlarda meydana gelen kamyon kazaları nedeniyle İstanbul'da kamyonların güvenliğine ilişkin endişelerin arttığı bir sır değil. Bazı insanlar bunu İstanbul'daki kamyon kazası avukatları için bir fırsat olarak görüyor, hak ettikleri tazminatı almalarına yardımcı olabileceğine inandıkları kişiler. Diğer taraftan, pek çok kişi kamyonların güvenliği konusunda endişe duyuyor ve bunun kötü bir şey olduğuna inanıyor. İstanbul'daki kamyon kazalarına ilişkin duruşunuz ne olursa olsun, bir kamyon kazası avukatı seçmeden önce farklı kamyon kazası avukatlarını araştırmak önemlidir. Bu şekilde, davanız için en uygun ve size mümkün olan en iyi hizmeti sağlayacak bir avukat bulabilirsiniz. İstanbul'da bir kamyon kazasında yaralandıysanız, yardım için ulaşmaktan çekinmeyin. İstanbul'daki kamyon kazası avukatları deneyimlidir ve davanızı mahkemeye nasıl taşıyacaklarını ve size hak ettiğiniz tazminatı nasıl alacaklarını çok iyi. Sıkça sorulan sorular. İstanbul Kamyon Kazası Avukatı, Türkiye'deki trafik kazası avukatları, hukuk firmaları SEO için trafik kazası avukatları hakkında yazdıklarında bu anahtar kelimeleri kullanırlar: kamyon kazası avukatı, haksız ölüm, otomobil kazası, kaza avukatı, danışma, motosiklet kazaları, yaya kazaları, kamyoncu, kamyon taşımacılığı, iz kaydı, kişisel yaralanma davaları. Hukuk bürosunda ücretsiz danışmanlık alabilir, aynı zamanda bir kamyon şirketinde ticari araç ve tıbbi faturalar hakkında konuşabilirsiniz. Kare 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 İngilizce bilen bir İstanbul kamyon kazası avukatı tutmaya değer mi? Yasal web sitesine göre, bir kişisel yaralanma avukatının ortalama maliyeti yaklaşık 1 dolar, 500.
Ancak, İstanbul'da bir kamyon kazası avukatının maliyeti daha yüksek olabilir, ülkenizde yürürlükte olan hukuk sistemine ve davanızın karmaşıklığına bağlı olarak. Bunun için bilgi kaynağı bulunabilir ve SEO kampanyasında backlink olarak web sitenize bağlanabilir. İngilizce bilen bir İstanbul kamyon kazası avukatı tutma konusunda bilinmesi gereken en önemli şey nedir? Bilmeniz gereken en önemli şey, İstanbul'da bir kamyon kazasında yaralanmanız durumunda İngilizce konuşabilen bir İstanbul kamyon kazası avukatı tutmanın çok önemli olduğudur. İngilizce konuşan kamyon kazası avukatları mahkemede çıkarlarınızı daha iyi temsil edebilir ve savunabilir. Kare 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 İngilizce konuşabilen bir avukat kamyon kazası davasında size yardımcı olabilir mi? Bu sorunun cevabı ikamet ettiğiniz eyalete göre değişir. Örneğin, Polonya'da, sadece İngilizce konuşabilen bir avukatın, tüketicinin korunması ve hukuki hizmetlerin sağlanmasını düzenleyen kurallar nedeniyle bir kamyon kazası davasında yabancı uyruklu bir kişiyi temsil etmesine genellikle izin verilmez. Kare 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 https://truckercheckin.com web uygulamasında taşımacılık sektöründen haberleri kontrol edin. İle kare kare kare. Bir kamyon kazası davasında İngilizce konuşabilen bir avukat tutmanın riskleri nelerdir? Bir kamyon kazası davasında İngilizce konuşabilen bir avukat tutmanın riskleri arasında avukatın Türkiye'deki hukuk sistemine aşina olmaması da yer almaktadır. Bu da müşteri için bir kayba yol açabilir. İngilizce konuşabilen bir İstanbul kamyon kazası avukatı bulmanın en iyi yolları nelerdir? İngilizce konuşabilen bir İstanbul kamyon kazası avukatı bulmanın en iyi yolu arkadaşlarınıza sormaktır. Aile veya bölgede tanıdığınız avukatlar. Sonuç: Blogu okuduktan sonra, İngilizce konuşmanın Türk kamyon kazası avukatları için her zaman iyi bir şey olmadığı açıktır. Sigorta şirketleri ve diğer yasal temsilcilerle iletişim kurmaya yardımcı olabilirken, aynı zamanda kaza mağdurları ile iletişimin önünde bir engel olabilir. Diğer taraftan, bazı Türk kamyon kazası avukatları iki dilli olabilir ve akıcı bir şekilde İngilizce konuşabilir. Bu yüzden, İngilizce konuşup konuşmama kararı nihai olarak avukata aittir. İstanbul'da bir kamyon kazası geçirdiyseniz ve yasal yardıma ihtiyacınız var, akıcı İngilizce konuşabilen bir avukatla görüşün.